Evet, hepsini kestik faturalarız, başlayalım. Daire 7, Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki, bu ay hiç öyle... 600. Özkan Bey, buyurun. 600. O 600 iyi ya, 600 vallahi. Ben bu ay hiç beklemiyorum, salladım bayağı, ya. bir şey yani. Evet, Daire 8, Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyor? Öyle çok yüksek beklemiyorum. düşük geliyor. Düşük 1400, düşük. Düşük 1400. Nasıl 1400 ya? 1400 değildir abi, niye öyle bir şey? Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum, bak. Daire 3, Merve Hanım. Merve al kızım, 53 lira. Al. Ne? Ama da 53 lira nereden yazdınız? Ben 50 bekliyordum. Ya! Ama 53 ne ya? Değil Merve ya. Hanım, yani 1400 ya. lira. Hani. Ay, ne bekliyorum ben. ben de ben aynı mıyım amca? Daire 4, Adil Bey ve Daire 5, Mustafa Bey. Biri 362, biri 363 lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler, değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Siz ayıracaksınız. Benim şanlı bir daha okuyabilir miyiz? Herhalde okuyabiliriz. Tamam güzel aferin okuyayım tekrar ama